Fatoş, bunun tuzu az olmuş, ekleyiver.
Ha, Hatice tuzluk orada, sen atıversin.
Öyle mi Fatoş Hanım? İsterseniz bütün işleri ben yapayım, siz de yayılın. Kahvede getireyim mi?
Ya ben ne dedim şimdi Hatice? Niye kızıyorsun ki?
Düne kadar Hatice Hanım diyordun. Ne oldu? Tuzu sen döke döndü olay.
Kızım bir şey demedi ki Fatoş.
Yok Hatice Hanım, Hatice Hanım yani ben, sen beni yanlış an...
Kes! Ben bilmiyor muyum senin niyetini? O kız geldi, Hatice'nin pabucu dama atıldı diyorsun. Sallamayalım gitsin diyorsun yani, öyle mi?
Yok vallahi.
Ne oluyorsunuz ya? Sesiniz ortalığı yıkıyor.
Ne olacak anne? Fatoş Hanım bana köpek çekiyor.
Aşk olsun Hatice, ne dedim ben şimdi sana ya?
Vallahi bir şey demedi Firdevs Hanım.
Hatice, sen çık kızım yukarı.
Ama anne,
Sen çık dedim Hatice. Burayı ben hallederim. Çay koy bana.
Aa, Firdevs Hanım üstüme iyilik sağlık.
Anca mı aklına geldi hanımlığın? Siz iki haddini bilmez. Aklınız sıra o kız bu eve gelin gelecek diye benim Hatice'mi ezebileceğinizi mi zannettiniz?
Bir şey zannetmedik. Tuzu az olmuş dedi. Buncağız da hazır oradayken tuzunu atıver dedi, bu kadar. Nasıl buraya geldi olayı anlamadım ben.
Yok. Pek sanki o kadar basit bir şey değil gibi Zühre. Ha? Yoksa benim kızım öyle kolay kolay sinirlenmezdi böyle basit bir şeye. Ne ima ettin kız sen benim kızıma?
Vallahi bir şey demedim. Alt tarafı tuzluk dedim sadece.
Alt tarafını üst tarafını gösteririm ben sana şimdi. Bu ev o kıza nasıl cehennem olacaksa aynısı size de olur. Yakında anlarsınız ne demek istediğimi. Akıllı olun, Hatice'mi üzmeyin. Yoksa Seher abla aynı o kızı edeceği gibi size de duman attırır burada. Eğer kızımın gözünde bir damla yaş görürsem o yaşı derya eder, boğarım ikinizi de orada. Temizleyin şimdi burayı.
Bunlar Seher Hanım'dan yüz bulmasalardı böyle konuşmazdılar.
Ben çok kırıldım Hatice'ye abla. Sen şahitsin, ne kadar üzülmüştüm ben ona.
Kızım hiç sen takma kafanı. O ne dediğini bilmiyor. Sonuçta reddedildi. Bir anda kendini kapının önünde buldu. Sinirden kime sataşacağını şaşırdı. Gücü sana bana yetiyor, o yüzden bana pat, bize patladı.
Kimin ne derdi varsa onunla halletsin o zaman. Bana niye kızıyor, ben ne yaptım ona?
O işler öyle olmuyor işte Fatoş. Sen de bana çemkiriyorsun şimdi. Halbuki derdim benle mi? Öyle düşün. Ya nazının geçtiğine ya gücünün yettiğine yapıyorsun ne yapacaksan.
Doğru diyorsun vallahi abla. Filozof gibi kadınsın ha.
Köylük yerde yetiştim kızım ben. Etrafımızda filozof çoktu. Anadolu İrfan denen bir şey var sonuçta.
Aman çok görüyoruz o İrfan'ı sabah programlarında. Kimin eli kimin cebinde belli değil vallahi.
seksen milyon insan yaşıyor kızım bu memlekette. Elbet çıkacak aralarında çürük elmalar. O da biz örnek alalım diye. Kötüyü görmeden nereden bileceğiz elimizdeki iyinin kıymetini?
Yine doğru dedim be abla. Kız abla Ziya Bey gibi konuştun ha.
Tövbe tövbe. Kız o ne biçim laf öyle? Ziya Bey kim, ben kim? Sen onu bunu boş ver de. Bu Seher Hanım bunlara niye verdi bu yüzü? Benim kafama çok takıldı.
Ama ben sana en başında demiştim abla. Seher Hanım'ın böyle mutlu göründüğüne, iyi göründüğüne bakma. Seher Hanım bunu asla kabul etmez, yakında o tırnakları çıkarır demiştim.
Demiştin. Vallahi ben de şaşırdım nasıl hemen böyle kabul etti diye. Meğerse planları varmış. Anlaşılan bu kızın kafasını da o zavallı tavuklar gibi koparmadıkça rahat etmeyecek.
Bu işin içinde çok büyük bir iş var abla. Allah o kızı Seher Hanım'ın gazabından korusun. Yakındır, çok fena çarpacak.
Kız sen de şiir gibi konuştun Kele.
Ya bizde de var o Anadolu şeyinden abla. Az önce demiş. Ne demişti kız abla sen Anadolu neydi o?
İrfan kız İrfan.
Ha, Anadolu irfanı işte, bizde de var ondan az bir şey.
<laughs> İyi hadi bitir şunları çalkala hadi. Hoş. Ay Allah'ım sinirlerim bozuldu.